Evet, e, Lumi'ye girdikten sonra burada H beş P editör ya da Lumi Analitik kısmı var. Biz H beş P editör kısmından ilerleyeceğiz. E, buradan yeni bir H beş P dosyası oluştur diyelim. Eğer elinizde mevcut varsa daha önceden oluşturduğunuz, mesela bende vardır muhtemelen. E, ben çünkü deneme yapmışım bir sürü. E, işte mesela ön-, önceden oluşturduğum varsa onu böyle açabiliyorum buradan. Tabii şu anda muhtemelen sizin elinizde yok. Onun için sıfırdan bir tane deneme yapacağız sizinle birlikte. E, evet, bu benim daha önceden e, herhangi bir geliştirdiğim bir şey. E, yeni bir H beş P dosyası oluştur diyelim. Evet, burada e, aşağı kısma doğru şimdi H beş P birçok e, interaktif birçok özelliği var. Yani bunlardan nedir mesela bunlar? E, etkileşimli video oluşturabiliyoruz. Birazdan bir tane oluşturacağız. E, bir ders sunumu, etkileşimli bir ders sunumu oluşturabiliyoruz. E, çoktan seçmeli soru ek-, ekleyebiliyorsunuz. İşte boşlukları doldur. Boşlukları doldur gayet kolay. Öncelikle ondan başlayalım. Boşlukları doldurun yanında eğer ki al yazıyorsa sizde yazıyor olabilir. Bir al diyelim ona. Çünkü mesela şuna al diyeceğiz önce. Sonra yükle diyeceğiz. Al ve yükle diyelim. Evet, al ve yükle dedikten sonra bunu bizim bilgisayarımıza eklenti olarak yükleyecek aslında bu. Yani Lumi'nin bu eklentisini, boşluğu doldur uygulamasını yükleyecek. Burada birçok seçenek var. Aslında birçoğu e, ilkokul ve ortaokul, lise düzeyinde böyle özellikle dil dersleri için vesaire çok faydalı. İşte iletişim kartları var, işte hafıza oyunu var, farklı etkinlikler var. Özellikle dil, dil eğitimi için özellikle bayağı e, etkili. E, bizim üniversite düzeyinde belki kullanılabilir. E, özellikle dil alanında kullanılabilir. E, biz burada ya şu yukarıdan yapalım isterseniz. Boşlukları doldurmayla başlayalım. Yanlış yazmışım. Evet, boşlukları doldur uygulaması diyor. Mesela ben bundan bir tane açayım. Tıkladım üzerine ve bir tane açtım. Benden bir tane başlık istiyor. Başlıkla başlayalım. En basit e, örneklerden bir tanesi olduğu için ben bununla başlamak istedim. İşte başlığım ne olsun? Boşluk doldurma. Boşluk doldurma dedim. Evet, e, görev tanımlaması demiş. Buraya işte boşluklara uygun kelimeler doldurunuz yazmış kendisi otomatik olarak. Bu benim için uygun. Benim için gayet net. E, bir, bu arada şu boşluk doldurmanın hemen altında bir medya diye bir yer var. Evet, medya, medya diye bir yer var mesela. Buradan mesela bir görsel ekleyebiliriz. E, ne ile alakalı? E, bu bizim işte boşluk doldurmadan önce herhangi bir ekleyebileceğimiz bir şey olabilir. Ben birkaç tane görsel e, oturumdan önce bulmuştum. Bir tanesini atayım mesela. Siz de herhangi bilgisayarınızda her, herhangi bir görsel ekleyebilirsiniz. İşte örneğin şu olsun mesela. Şöyle bir dağda yürüyen adam resmi ekledim. E, alt metine gerek yok. Şunu işaretleyebilirsiniz. Herhangi bir açıklama istemiyorum. E, decorative only diyebiliriz.
Evet, burada görev tanımlamasının nasıl yapılacağını bu kısmı görmüştük. Burası bu şekilde benim için uygun. Boşlukları doldurun yazabilirsiniz. Boşluklara uygun kelimelerle artına yazarsanız. Bizim için önemli olan kısım şurası. E, metni gir diyor bana. Buraya ben bir metin yazacağım. Yalnız nasıl yazacakmışım? Bakın şurada açıklamaları göster kısmı var. Açıklama göster kısmında bana her şeyi tek tek açıklıyor. Diyor ki boşlukları oluşturmak için doğru kelimenin veya ifadenin önüne arkasına yıldız koyuyoruz. Şimdi ben önce bir tane bir e, normal e, şey sayfamdan, Google'dan bir şey bulayım. Mesela bir metin bulayım. Mesela diyeyim ki H beş P nedir? Mesela böyle bir metin bulacağım. Evet. Bakın şu metni mesela ben veya şu alttaki metin de olabilir. Hiç önemli değil. Şu metni ben alıyorum. Aldım şu metni, kopyaladım. C T R L C ile ya da sağ tıkla, sağ tıklayıp kopyaladım. Bunu ben şimdi boşluk doldurmalı bir etkinlik haline getireceğim öğrencilerim için. Evet, getirdim buraya yapıştırdım. Bana diyor ki doğru, yani sorman, sorman gereken, boşluk dolduracak şekilde sorman gereken ifadelerin başına önüne yıldız koydum. Bakın şu bildiğim bir şey olsun olduğu için H beş P'nin başına sonuna yıldız koydum. Yani burayı bana boşluk şeklinde getirecek. Öğrenciden ben bu kısmı isteyeceğim. Burayı yaptım. Başka, başka mesela neresi olsun? Birkaç tane daha ekleyebiliriz işte. Düzenleyeyim şöyle. Mesela şu JavaScript olsun benim bir sorum. Sorumun bir tanesi bu olsun. İşte başka mesela mobil cihazlar olsun. Mobil cihazlar. Üçüncü sorum oldu. Ee, H T M L beş olabilir mesela. Dördüncü sorum oldu. Bir tane daha ekleyebilirim. O da şu etkileşim olsun mesela. Evet, bu şekilde beş tane ben beş tane boşluk doldurma ekledim. Şimdi şu alt kısımlarda farklı farklı ayarlar var. Onlara birazdan e, geleceğiz. Bundan önce hemen şu yaptığım işlemin ne işe yaradığını bir e, bir görünümünü bir göreyim. Yukarı kısma, en yukarı kısma çıktığım zaman burada bir görünüm kısmı var. Bakın görünüm kısmında benim görünümüm bu şekilde olacak. Evet, buraya ben ne yapacağım? Cevapları öğrenciden yazmasını isteyeceğim. Neydi bunun cevabı? H beş P. Evet. E, hatırlamıyorum. Rastgele bir şeyler yazıyorum. Hatırlamadığımı düşünüyorum. E, eğitimi bunu da hatırlamadığımı düşüneyim. Bunu da hatırlamadığımı düşüneyim. Evet. Diğer dört tanesini hatırlamıyorum. Şunu hatırlayalım. Şunu Java Script inşallah doğru yazmışızdır. Ee, evet. Hatırladığım olsun. Ve kontrol et diyorum. Öğrenci bunları dolduracak, kontrol edecek ve bunun puanlaması da yine bizim önümüze yine düşecek. Evet, kontrol et diyorum. Bakın kontrol et tuşuna bastığım zaman iki tanesini doğru yapmışım. beşte iki yapmışım. Kalan üç tanesini yanlış yapmışım. Çözümü göster derse ne yapacak? Bana bunun çözümünü gösterecek. Yeniden dene seçeneğim açıkmış. Yeniden dene derse ben yeniden buraya işte cevapları girebileceğim. Bakın mesela H beş P yazdım. Bu normalde doğruydu. Bakalım doğru diyecek mi? Yanlış dedi. Çünkü niye? Şu anda şu P'yi, ikinci P'yi küçük yazdığım için bana bunun yanlış olduğunu söyledi. Bunların da hep ayarları var. İnce ayarları var. Bir bakalım şöyle aşağı doğru tekrardan ben düzenle kısmından tekrardan dönüyorum. Ee, evet, görev tanımlamamı yaptım. Şunu gizleyeyim. Ee, text block ekle derse yeniden ekleyebiliyoruz. Davranış ayarları bölümüne geçelim. Ee, davranış ayarları bölümünde yeniden deneyi etkinleştir. İsterseniz bunu kaldırabiliyorsunuz. Çözüm göster düğmesini etkin. İsterseniz çözümü kaldırabiliyorsunuz. Yeniden deneyi kaldırabiliyorsunuz. Harfe duyarlı. Evet, daha yeni bakın H beş P'nin P'sini küçük yazmıştım. Şu anda harfe duyarlıyı kaldırırsam onu yine küçük yazarsam yine doğru olarak kabul edecek. Ki doğrusu bu. Öğrenci yanlış yazmış, yani P'yi küçük yazmış, yazmış olabilir. Bunu ben yine kaldırıyorum. Ee, girişten sonra otoma, cevapları otomatik olarak kontrol et. Yani her cevaptan sonra kontrol et. Dursun, gerek yok. Çözüm gösterilmeden önce tüm boşlukların doldurması zorunlu. İsterseniz bunu da kaldırırsınız. Yani diğerlerine yanlış basar. Boşluklara yanlış basar. Ama ben yine bunu çözüm göstermeden herkes yazsın istiyorum. Ee, bu şekilde diğer ayarlarımı yaptıktan sonra mesela şimdi tekrardan deneyeyim. H beş P idi. İşte şunlara rastgele bir şeyler yazıyorum. Ve kontrol et diyorum. Bakın şu anda küçük yazmama rağmen yine kabul etti doğru olarak. Dahası var. Dahası mesela şurada ince ayrıntılar var. Açıklamaları göster kısmında. Diyor ki alternatif cevapları birbirinden ayırmak için bölü işaretini kullanınız. Yani mesela işte şunu öğrenci H T M L beş e, hatırlayamadı. Ben buna slash işaretini koydum. Bölü işaretini koydum. Buraya ben bir e, ne yazıyorum? E, alternatiften cevap yazıyorum. Yani işte ikinci bir cevap. Örneğin işte H T M L beş değil de işte H T atıyorum bunu kafadan H T M L yazsa da benim için yeter diyorum. H T M L beş yerine ya da H T M L yaz. Ya da atıyorum bunu, bunun dışında da başka bir şey işte kafadan sallayayım. Pisagor yaz. Pisagor yazarsa da doğru say diyorum. Yani farklı farklı cevaplar, üç tane farklı cevap yazdım. Bunun dışında demiş ki ipucu eklemek istiyorsanız iki nokta kullanınız. Evet, şuraya mesela ipucu eklemek istiyorum. İki nokta yazdım. J P yazdım. Yani JavaScript'in şey J S, J S yazdım. Yani kısaltılmış bir nevi. İpucu ekliyorum buraya. Tekrardan deneyeyim. Evet, görünüme geleyim tekrardan. Evet, buraya şuranın cevabı H beş P idi. Hatta bunun hepsini küçük yazayım. H beş P bakın kabul edecek muhtemelen. Evet, bakın şurada bir ipucu var. İpucunu tıklarsam J S diyor. Yani ha ben ipucu aklıma geldi. JavaScript'ti burası. İşte burada hatırlayamadım, bilemedim. Ee, burayı da H T M L mesela hatta Pisagor yazmışım. Evet, Pisagor. Pisagor diye üç tane alternatif cevap vardı. Bakalım kabul edecek mi?
Evet, bakın tıkladım. H beş P küçük yazmışım. Yine doğru olarak kabul etti. Pisagor yine kabul etti. Ee, bunu ipucundan buldum. Kabul etti. Ve diğerleri zaten yanlış. Peki bunu ben nasıl paylaşacağım? Öğrenciyle ben bunu nasıl paylaşacağım? Evet, şu yukarıda dosya kısmında dosyadan dışarıya aktar diyorum. Dışarıya aktar. Bu arada dışarıya aktardan önce şunu göstereyim. Bunu önce biz bir farklı kaydedelim. Bir kaydet diyelim. Kaydediyorum. Önce, önce kendi bilgisayarıma, yani daha önce sonradan düzenleyebileceğim şekilde kaydediyorum. Boşluk doldurma örneği diyeyim mesela. Örneği. Ben bunu kendi indirilenler bölümüme kaydediyorum. Şu anda ben bunu indirilenler bölümüme kendim kaydettim. Ama ben bunu öğrenciyle paylaşamam. Öğrenciyle paylaşmanın iki tane yolu var. Bunların ikisini de göstereceğim. Dışarıya aktar diyorum. Dışarıya aktar derken bakın burada bir H T M L dosyası olarak. Şimdi dışarıya aktar dedim. Normal H T M L. H T M L dosyası dediğimiz normal bildiğiniz internet sayfası. Evet. Bunu da hatta şimdi sizinle Zoom'da paylaşacağım. Zoom'da sizinle paylaşayım. Oradan bir tıklayın. Bakalım aynısı size geliyor mu? Gelmesi lazım. Hatta telefondan dahi açması lazım. H T M L'yi her taraf açar. Evet, kaydı yaptı. Bakın ben size şu anda paylaşıyorum. Sizinle nereden? Ee, chat bölümünden şu anda düşmüş olması lazım herkese. Evet, chat bölümünden sizinle paylaştım. Ee, chat bölümünden tıklayarak buna bir giriş yapmayı deneyebilirsiniz. Açılacaktır. Hatta ben kendim de açayım. Evet, şu an önünüze gelmiştir muhtemelen. Evet, bu basit olan yöntem. H beş P ve buralarda bir şeyler yazdım. Ve kontrol et dedim. Bu herkeste açılır. Yani şu an bu herkeste açılır. Yalnız siz bu şekilde açarsanız öğrencinin doldurup doldurmadığını anlamazsınız. E ne yapacağız? Biz bunu mesela Moodle'da paylaşmamız lazım. Moodle üzerinden paylaşırsak öğrencinin oradaki log kayıtları da e, bize ulaşıyor. Bunun için de şöyle bir şey yapacağız. Evet, öncelikle bir Moodle'umu ben bir açayım tekrardan. Açık değilse Moodle'umu açayım. Ben orada bir ders oluşturmuştum. Örnek ders. Onun içerisine gidiyorum. Evet, e, paylaşma kısmı şu şekilde. Öncelikle kendi bilgisayarıma bir kaydettim. Yani bunu daha sonradan düzenlerim diye. Ben de bir kopyası bulunsun. Değiştirmek istediğim şeyler olur diye. Bir kendi bilgisayarıma bir kaydettim. Kaydet diyorum ve buradan dosya ismini yazıp kaydediyorum. Bilgisayarım, e, tamam, kaydet. E, şurada paylaşma kısmında hocam dışa aktar diye bir bölüm var. Dışa aktar diyorum. Dışa aktar dedikten sonra bakın burada bize farklı seçenekler sunuyor. Diyor ki H T M L dosyası. Bu, bu benim daha yeni paylaştığım internet dosyası aslında bir nevi. Dosyaya tıklarsanız sizi internet uzantısı gibi açar. Bu şekilde açar. Ama burada kimin yap, kimin yapmadığını bilmiyorum. Ben şu an dersteki hocalardan hangisi neyi işaretledi, ne kadar doğru yanlış yaptı bilmiyorum. Benim bu doğru yanlışı öğrenebilmem için bakın şurada SCORM paketi seçeneği var. SCORM paketini işaretliyorum. SCORM paketiyle dışarıya aktar diyor. Ustalık puan diyor, çok da önemli değil. Ve SCORM paketini tıkladıktan sonra şimdi dışa aktar diyor.
Evet, bana ismini soruyor. Bir zip dosyası olarak bunu indirecek. Dışa aktar dedim. Kaydetmesi birazcık yine sürecek muhtemelen. Bilgisayarınızın hızına göre tabii. Evet, şu kaydımızı bir yapsın. Kaydımızı tamamladı. Şimdi ne yapıyorum? Moodle'a gidiyorum. Moodle'a gittim. Evet, Moodle'da e, düzenlemeyi aç dedim.
Evet.
Burada paylaşırken SCORM dosyası diye bir şey var. Onu seçmemiz lazım. E şurada e, tam şu ekranda şu an gözüküyor hocam herhalde, değil mi SCORM?
Evet.
Evet. Bu SCORM dosyası olarak paylaşıyorum.
Evet.
SCORM'a tıkladım. Ve buradan işte adına dedim ki boşluk doldurma etkinliği. Şuraya da dedim ki örneğin açıklamaya pazartesi gününe kadar tamamlayın. Ve burada aşağı kısımda dosya paylaşma var. İşte burada tam burada zip dosyasını paylaşıyoruz hocam. Şu dosya seçeneğine tıklıyorum ve do evet hocam aynen.
Bütün zip dosyasını koyacağız.
O kendisi o algılayacak içinden ve e, her şeyi bize gösterecek. Boşluk doldurmayı tıkladım. Dosyamı seçtim. Boşluk doldurdu. Ve paylaş dedim. Evet. Aşağı kısımdaki kaydet ve göster tıkladım. Evet, şu anda bakın benim önüme bu şekilde kaydetti. Şu tekrardan şuraya döneyim. Tekrardan baştan gelelim. Evet, şu an boşluk doldurma etkinliğimi Moodle'a kayıt yaptı. İçine tıklıyorum ve buradan diyorum ki giriş diyorum. Giriş yapıyorum. Öğrenci olarak giriş yapıyorum ben şu an. Evet, önüme bakın daha önce hazırladığım etkinlik buraya geldi. Şimdi ben bir öğrenci olarak burayı dolduruyorum. H beş P dedim. İşte diğerlerini hatırlamıyorum. İpucuna baktım, JavaScript'ti. Evet. Burayı hatırlamıyorum. Burayı hatırlamıyorum. Önemli değil. Doldurdum ve boşluk doldurma etkinliğimi kontrol et diyorum. Evet, kontrolümü yaptım. beş tane de iki tane. E peki öğren-, diğer öğrenciler ne yapmış? Bir de ona bakalım bir hoca olarak. Evet, yine konu bire gittim. Bakın burada boşluk doldurma etkinliğini siz tıkladığınız zaman, hoca olarak tıkladığınız zaman şurada raporlar bölümü var. Raporlar bölümüne geçince ben tüm öğrencilerin ben şu anda ne yaptığını görebiliyorum. Evet, beş tane öğrenci var sınıfımda. Mahmut Sami Yiğiter ne yapmış? Bir tane uygulama girişinde bulmuş. Bir kere denemiş yani. Birden fazla olursa bu alta böyle listeleniyor. Ve bundan da kırk almış. Yani beşte iki yapmış. kırk almış. Ben bunu da görüyorum. Yani burada hem e, öğrencinin bu sizin gönderdiğiniz şeyi yap yapmadığını görüyorum. Hem de kaç aldığını da görebiliyorsunuz. Kaç defa bu etkinliğe giriştiğini de görebiliyorsunuz. Mesela bir tane daha yapalım. Tekrar yeni bir giriş diyelim. İşte hepsini yanlış yapıyorum bu sefer.
Ve kontrol et diyorum. Hepsi yanlış. Tamam. Tekrardan gireyim dersime. Evet, boşluk doldurma etkinliği, raporlar diyorum. Ee, evet. Ha, bu şey sıfır oldu çünkü şuradan e, yeni bir etki şu şunu şunu seçtim. Evet, yeni bir uygulama başlat dersem bu sefer ikinci ikinci girişim olarak alınacak. Tekrardan yapayım hızlıca. Evet, kontrol et dedim. Üzerine yaparsa, yani öğrenci üzerine yaparsa ikinci şeyi e, birin, birinciymiş gibi gözüküyor. Evet, şu anda bakın ikinci girişimde gösterdi. Birinci de sıfır. on üç müdahalenin üzerine kaydetmiştim. İkinci de sıfır. İkisinden de sıfır aldım. Bu şekilde öğrencinin ne kadar etkileşime geçtiğini, öğrencinin bu sizin göndermiş olduğunuz etkin, etkileşimi, etkinliği yapıp yapmadığını anlayabiliyoruz.